Gazi, Malul Gazi Uzman Çavuş Dede Mehmet Akbulut. 1986 yılında Aksaray'ın Topakaya kasabasında dünyaya geldim. 2007 yılında askerden geldim. Geldikten sonra tekrardan sınava girdim. Jandarma Özel Harekat sınavına girdim. Sınavda başarılı oldum. 2010 yılında bu Şırnak Silopi'de görevlendirildik. 2011 yılında tam terörle mücadeleye geçildi. Hatta hava harekatları başladı. Gece saat 2 gibiydi. İşte harekat var gelin dediler. Cudi Dağı'na yapılacaktı harekat. Büyük bir harekattı. Zaten 2 gündür uçaklar vuruyordu. Göreve giderken her zaman eşim uğurlardı, işte dua ederdi. O zaman benim burnum kanadı. Bayağı kanadı yani, durmadı burnum. Burnumun kanı. Hatta bir damla da öyle düşmüş yani yere. Eşim onu görünce bir tuhaf olmuş ben gittikten sonra. Hissetmiş yani benim yaralanacağımı.
Araçlarla şeye gittik. 21 Mart'tı, Nevruz günü. İşte karakol basılacak, eylemler yapılacak. Polis özel harekat timleriyle birlikte gittik. Onlar bize tabi oldular. Yani emir komuta askerdeydi, bizdeydi. Cizre'ye gittik. Cizre'de araçlarla intikalle gittik. Cizre'den helikopterle yani şafak operasyonu yaptık açıkçası. Helikopterler bizi atmaya başladı tepelere. De bizim helikopteri attığı yeri daha önceden öğrenmiş arkadaşlarım bana söylediler. Yaklaşık 20 kişi falan vardık biz. Piknik tüpleriyle, büyük tüplerle helikopterimizi bırakacağı havurtta, yani yüksekten, havurt dedim, yüksekten bırakacağı yerde piknik tüpleriyle döşeme yapmışlar. Patlayıcı döşemişler, el yapım patlayıcı. Çok şükür ki Allah'tan şey yapıyor. Kış ayı olduğu için kar şey yapıyor. Ateşleme yapamıyor telsizden. Telefonla daha doğrusu şey yapıyor. Ateşleme yapmıyor. Yapmış olsa helikopteri havaya uçuracaklar yani. Bölgeye girdik. Bölgede bir sessizlik var ama fırtınadan önce bir sessizlik. Bunu hissediyoruz biz. Ama zerre korku yok. Yani korkunun zerresi yok. Mağaradan ateş ettiler. El yapım patlayıcı patlattılar. O anda çatışma başladı zaten. Bizim sağ tarafımızdan, yani biraz böyle arka tarafımızdan ateş gelmeye başladı. Ateşi sezmeye çalışıyoruz. Ateş kanas da diyemem. Şeyde yani kanas, keskin nişancı tek tek atar. Sonradan öğrendim ki orada 4 tane keskin nişancı varmış yukarıda. 4'ü de uçta biz olduğumuz için ben ve arkadaşım, Nevşehirli bir uzman çavuş arkadaşım da vardı. Bu oturduğum koltuk kadar yoktu kaya. Sığındığımız kaya. Yoğun ateş üzerinde, yoğun ateş vardı üzerimizde. Arkadaşım dedi ki ben sıçrayayım. Mehmet sen kendini güven al bu tarafa. Sıçramış olsa arazi çok şey olduğu için gidebileceği bir yer yok, saklanabileceği bir yer yok. Bırakmadım arkadaşımı. Arkadaşıma dedim ki biz buradan çıkamayız. Arkadaşlara telsizden diyoruz işte şu bölge şu bölge, tam bölgeyi de tarif edemiyoruz. Bu arada helikopterler gitmişti. Biz arkadaşıma dedim ayaklarımızı dedim. Ayaklarımız aklıma geldi. Dışarıda kaldıydı çünkü. Ayaklarımızı çekelim, çekemedik ayaklarımızı. En azından şu şekilde şey yapalım dedik. O arada zaten bacağımdan vuruldum ben. Kasığımdan daha doğrusu. Çelik çekirdekli mermiydi. Yani zırh delici bir mermi isabet ediyor bana. Sıcak sıcak kan akıyordu. Şoktaydım. Kelime-i şehadet getirdim. Yani ben sevdiklerim aklıma geldi. Annem, babam, eşim. Ama hiç korkmadım. Yani nasıl diyeyim? Allah korkuyu alıyor insandan. Bölgeye özel kuvvetler geldi. Özel kuvvetlerin helikopterleri şans demeyelim de Allah'tan. Onların helikopterleri vinçli olduğu için sedye ile astsubay indi aşağı, inemiyordu tabii helikopter. Kobralar karşı tarafa vuruyor. Arkadaşlar ateş altına alıyor. Orada anladım ben dedim artık şehit olacağım. Yetiştiremeyecekler beni.
Halbuki oradaki personel bilgili personel. Yani sağlık personeli de var helikopterin içerisinde. Onlar müdahale ediyor ama ben şey yapamıyorum tabii. Tedavi gördüm. Ayağımda sinir hasarı iyileşmedi tabii ki. Hareket kısıtlılığı kaldı ayağımda. Sonradan işte sağlık kurulu karar verdi. Askerliğe elverişsizsin dediler bana. Gazi olarak seni emekli ediyoruz dediler. O şekilde gazi olarak emekli oldum. Şu anda da İl Tarım Müdürlüğü'nde memur olarak çalışıyorum. Hayatımıza bu şekilde devam ediyoruz.